Merhaba. Bugün Survivor'da analizimizi, bölüm analizimizi yapacağız. Öncelikle tabii ki en merak edilen konu bu bölümde Nisa Survivor'dan çekilecek mi yoksa e, devam mı edecek, bu tartışılıyordu. Oyunlarda baktık ve gördük Nisa gerçekten kötü durumdaydı yine her zaman olduğu gibi. Bir oyunda aldı ama ondan sonra takımı oyunu kazandı. O büyük ödüle Malikaneye ve Luna Park'a gitmeye hak kazandılar. Bunun üzerine Nisa hiç, yani parkurdaki oyun kazanmış Nisa ile Luna Park'taki Nisa arasında hiçbir benzerlik yoktu. Yani gayet bir anda böyle yükselmiş, böyle bir anda mutlu, yüzü gülen bir Nisa vardı. Ve bu tabii ki hiç iyi bir şey değil. Çünkü takımıyla kaybettiği zaman ya da modu düşük olduğu zaman direkt bunu sahaya yansıtıp da ödülü kazanınca e, sen mutlu olursan, aynısını e, voleybol oyununda oynamadığı zaman da yapmıştı. Ondan sonra da e, oynamadı mesela. Ondan sonraki ödülde de gitti dondurmaları falan aramaya başladı. Yani hiçbir şey olmamış gibi. Yani bu hareketleri yapması bana göre doğru değil. Ve şunu da buradan söylüyorum. Nisa Survivor olamaz. Diğer takımda da zaten Aycan ve Elif bunu dile getirdiler. Aycan'ın yaşadığı durum, yani az çok siz biliyorsunuz. Ben burada şimdi dillendirmek istemiyorum. yüzde yüz bilgi olmadığı için. Yani Aycan'ın yaşadığı durumu gerçekten Nisa yaşasaydı ne olurdu bilmiyorum. Yani Aycan'a da o konuda katılıyorum ben. Bilmem siz ne düşünürsünüz tabii ki. Yani siz de yorumlarınızı lütfen lütfen yorum kısmına yazın. Bu videolar yorumlarla güzel. Bildiğiniz gibi burada analiz yapıyoruz. Ama analiz dediğimiz şey yoruma açık bir şeydir. Yani burada kesin bir hüküm ver, vermiyoruz. Yani veremeyiz. Siz de lütfen yorumlarınızı belirtin. Beraber burada fikirlerimizi, görüşlerimizi sunalım. Birbirimize istişare edelim ve birbirimizle bu olanları birlikte analiz edelim diyorum ve yorum kısmına dediğim gibi lütfen yazmayı unutmayın. Benim görüşlerim bunlar. Şimdi bir de fragmana bakalım. Fragmanda neler olmuş? Fragmanda da bir iletişim oyunu var. Orada da yine olaylar durulmuyor. Özellikle ünlüler takımında Sercan ve Mert yine bugün de birbirlerine girmişlerdi biraz. Yarın da o olaylar daha fazla artacak gibi duruyor. Ve Sercan'la Berkan'ın da bir ağız dalaşı var. Tabii ağız dalaşı ne kadar doğru olur bilmiyorum ama yani sonuçta bir sözlü kavgaları var. Onun da bilmiyorum yani sebebine ama önceye dayanıyor, geçmişe dayanıyor galiba, onu anlıyoruz. Onun dışında Nisa'nın tarafında ise diskalifiye ya da e, elenme gibi bir durum yok. Fragmanda da görüyoruz. Nisa böyle devam ediyor işte. Bakalım nereye kadar gidecek. Siz de yorum kısmında belirtin. Abone olup Bildirimleri açıp daha sıcağı sıcağına izleyebilirsiniz. Videomuzu beğenerek de bu tür videoların gelmesini, daha çok gelmesini sağlayabilirsiniz sizlerin elinde. O zaman bu videoyu bitirelim. Başka bir analizde, başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.